Arkadaşlar bugün bu
Arkadaşlar korku videosu atmıştık ya.
e, şu an bunun içine gireceğiz.
Evet.
Suna bulduğumuzda suna koyacağız. Al tut şunu. Gir. Gireceğiz. İçi böyle.
Çok korkunç ya.
Gece görsen korkarsın.
Zaten tavanlar da yanmış. Çek Hasan.
Baksanıza. Orada böyle yığınlar var.
Oraya da girelim mi?
Öbür yere giriyoruz şimdi. Ben bura öbüründe daha korkunç. Şöyle çivri şeyler var.
Arkadaşlar çekin.
Burası şey var. <laughs> Oy oy oy. <laughs> Zint akıyor.
Korkunç. Bak içeriye baksana, banyo var.
Böyle. Bisiklet var.
Bisiklet mi var?
Lan içinde onun bir şey var.
Bisiklet var mı?
Çekiyorum, güneşten gözükmüyor ki.
Bisiklet vardı arkadaşlar içinde.
Garip bak. Size söylüyoruz. Çünkü orada
Diğer tarafı
lan bir şey var.
Hasan dolabı açın.
Tam dolap açıyor.
Arkadaşlar her tarafta örümcek ağı var.
Örümcek ağını elledim. Uy.
Şimdi diğer evin içlerine gidelim mi Hasan? Şu tarafta ne var?
Oraya girdim girdim. Allahu Ekber.
Hasan bir şey gördüm. Allah çarpsın bir şey gördüm. Yeminle bir şey gördüm. Simsiyah. Allah belamı versin ki simsiyah.
Bak bak altına. Sen, sen göz yanılması olur.
Diğer eve gidelim mi?
Allah söyleyeceğim. Değil mi? Ondan çok da abartmayak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onların öyle şey olsa bizim de Allah'ımız var. Hadi gel.
Sopan düştü bekle. Hasan ben yemiyorum ama onu gördükten sonra yemem.
Neyse gel öbür şeylere.
Öbür eve gidelim mi?
Öbürü. Öbürü dedi.
Şöyle. Kaşıntı. Gel gidelim.
Ona girdik ya.
Ha girdik mi? Tamam.
Girdik girdik. Gel buraya girek.
Şu an çok değişik yerlerdeyiz. Her an yılan çıkabilir.
Baksana tamam yılan. Böyle bayağı korkutucu.
Çok korkutucu değildi aslında.
Değil de yine de
İnsanın bir içi ürperiyor ama.
evet.
Hasan, sopam kırıldı.
Burası da öyle. Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz. Videoda.